Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber çok sevilen Sans Simülatör'de birlikteyiz. Evet, Sans Simülatör'de hem de sizle vs atıyorum. Aşağıdan açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelebilir. Canlı yayında videolarımıza siz de katılabilirsiniz. Benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsan yorumlarda belirtmeyi unutma. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben şimdi Korona Sans diyecektim ya. Oğlum korona beynime yerleşmiş. Korona Sans ne? Korona'nın yeni versiyonu çıkmış. Korona 64 GB S Plus. Onu da sakın kullanmayın. O daha bulaşıcıymış. Onu İngiltere falan. Neyse. Ben şimdi Khontkar Sans seçtim arkadaşlar. Şimdi canlı yayında oda açıp giren arkadaşlara, oda açıp kuran arkadaşların odasına girip Frisk olup Chara olup onların Sans'ına karşı vs atacağım. Bakalım beni yenen çıkacak mı? Çok proyum çünkü. Aşırı proyum. Eğer yenerim, çok iyiyim, çok bambaşkayım diyorsan sen de aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten Discord'a katılabilirsin kanka. Unutma. Connect room diyorum. Server 1'den kuruyorum. İlk odaya giriyor. X sağ 3, X sağ 3. Connect dedim. Sen Fatik. Sans Fatik room'una girdim. İşte bu dostum. Gel bakalım. Hadi bakalım. Kim kimi? Kim kimi yeniyor görelim. Miss, miss, miss. Öldü. Allah. Hop. 1'de 0. Finish. Bitti. Khontkar Sans. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı Chara wins. Multiplayer. Connect room diyorum. Bir odaya daha giriyorum. Fatik Aga. E gel. E gel Khontkar Sans. Fatik Aga odasında beni çağıran, bana yazan arkadaşlardan birinin. Oo, Gaster Blaster'la başladı. Bak şimdi çok fazla Gaster Blaster atıyor. Şu an Gaster Blaster'lara odaklandı o. Hiç beklemediği bir anda bir vuracağım. Öldü. Yok oldu. Bitti. Sıfır. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı. Yat aşağı. Chara wins. Bir odaya daha giriyorum. Kod benfatik dedi. Sunucu 3 dedi. Bir de her karakterde farklı müzik çalması çok iyi. Bunu tek elle yener miyim? Bakalım bir tek el, tek el. Allah. Kanka öldün. Easy, basitti bu arada. Pro lazım bana. Bana pro oyuncu lazım. 10 numara proyum. Ben bunda seni ezerim diyecek adam lazım. Yat aşağı Chara wins. Gel Fatik demiş. O da Fatik Pro demiş. Fatik Pro doğru oda. Gerçek bir oda. Doğru adres. Der. Kanka oyundan çıktın ama sen niye çıkıyorsun? Hiç hoş mu bu yaptın?
Yazık kafana.
Kod abi gel demiş. Abi sana diyor.
E gel. E gel. E gel abisi. Yat aşağı.
A few moments later.
Kanka oynamayacağım mı? Oynamıyor mu? Oo, arkadan gülüş sesi falan geliyormuş lan bu müzikte. Lan adam odadan çıkmış. Yazık kafana. Esfatik demiş odanın adı. Yalancı seni. Esfatik ne oğlum? Gaster Blaster'la başladı oyuna. Hiç şansın yok kanka bu arada. Bak biraz çile çektiriyorum ona. Bak ona çile çektiriyorum biraz. Çünkü bak doçladı yanlış. Oo doçluyor. Bir saniye. Bununla işimiz var. Derken 999 damage'i yemedi bir anda. Yedi. Ezvin. Yat aşağı oğlum. Ben Fatik Fan demiş odada. Girdik. Girmedik. Sunucu 1 kod çara Fatik. Girdim. En sevdiğim Sans Dustale Sans. Oynat bakalım. E gel. E gel bakalım. Hadi bakalım. E gel oğlum gel. Hadi gel. Bu arada arkadaşlar kanalım... Allah! Oğlum dur, kanalıma abone ol diyecektim millete. Arkadaşlar bu arada evet, siz de benim kanalıma abone olmayı unuttuysanız hala benim kanalıma abone olarak 10.000 abone yolunda destekleyebilirsiniz beni. Süper olur. Evet. Evet. Ya yenerim ben bunu bak. Bu sürekli zıplıyor. Buna şu an avans veriyorum. Bak bak. Allah mis doçladı. Oha doçladı. Eyvah. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı oğlum. Devam. Discord'dan var mı başka kod? Oda adı Fatik demiş. Çok kolay. Hemen. Beni sağa sola atıyorsun ama olmaz öyle. Oğlum dur, fight'a getiremiyorum lan. Aa bu bug'unu yapıyor. Ulan bu bug'u biliyor, bug'u. Bak bu bug'la öldürmeye çalıştı beni. Çakal. Hayır. Yat aşağı lan bugçu hileci. Yat. Ben Kerem demiş. Kerem'in odasına girelim. Ben de Fatik. Oynat. En sevdiğim Sans, Dustale Sans. Yani benim öyle. Siz de beğendiğiniz Sans varyasyonlarını, hangi alternatif evrenden hangi Sans'ı seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Aha bu yollayacak. Bak şu an kemik yollayacak. Ona hazırlanıyordu. Yollayamadı. Öyle başını döndürürüm.
Ha Ezvin. Cici. Daravin. Connect Room. Jen Fatik. Jen Fatik. Russian Tail Sans geldi bu arada. Ben Russian Tail Sans'ı bilmiyorum. Russian Tail diye bir şey var mı bilmiyorum. Hiç oynamadım. Ama müziği güzelmiş. Я не знаю русский язык. Rush B bro. Çok güzelmiş. Oy. Oy. Lan. Oo. Öldü he. Öldürüyordu bu arada beni. Korktum bir anda. Yat aşağı lan Rush Tail. Yat. Şaravin. O da adı. Fatik 10K. Allah'ım nasip olur mu be 10K abone. İnşallah. Oo, Epic Tail'a bak. Müziği iyiymiş. Odanın adı Fatik 10K. Buna bir kıyak mı geçsek? Böyle 10K demiş ya, beni böyle gönlümden vurmuş. Buna bir bak şimdi. Sana bir kıyak geçeyim. Gel bakayım buraya. Çaktırmayın şu an. Hani aa yeneceğim diyor şu an bak. Aa diyor yeneceğim diyor Fatih abi diyor. Koydum diyor. Çara yat aşağı diyor. 20 canım kaldı. Bak şimdi son anda çile çektireceğim. 11 canım kaldı. Sandı ki ben hiç vurmayacağım. Hani hiç vur. Yat lan aşağı. Yat Epic Tail Sans. Çaravin. Negative Tail Sans. Rum adı. Oğlum ne yazıyorsunuz lan? Oğlum garip garip kodlar yazmayın. Bir basit bir şey yazsanıza beyler.
Yazık kafana.
Senfatik, Genfatik, Kenfatik, Fatik 10K, 10K Fatik, Fatik gelmez, Fatik gelmez. Fatik gelmez demiş ama geldi. Bu arada bu Sans'ın adı neydi ya? Neydi bu? Negative Tail Sans mıydı bu? Neydi bu? Bu turunculu tatlıymış. Ben turuncu çok severim. En sevdiğim renk turuncu benim. Oo, bu hiç vuramıyor. Ay. Oha hiç vuramıyor dedim. 20 damage yedim. Aa, Allah. İşte bak bunlar tehlikeli. Kanka o doçu yaptın sen. İstesem seni öldürürdüm mesela. Gel buraya. Gel buraya, çile çekeceksin. Bak bak bir canım kaldı.
Ananı. Lan o zehirde şey olmuyor muydu orası? Zehir olunca onun geçmesini beklemiyor muyduk? Çara yat lan aşağı, Sans kazandı. <laughs> Get dunked on. Get dunked on. Tamam güzel. 10 numara. Ne yapalım oğlum? Potalandık. Multiplayer oğlum. Connect. Seleme ben Çara demiş. Oğlum ben Çara. Çara benim. E sen yanlış anlamışsın kanka konuyu. Bir daha öyle yapmayacağım son dakikaya kadar. Ölüyoruz ya. Öl lan. Yat lan aşağı. Sans yat aşağı. I'm stronger than you. Yani diyor ki ben senden daha güçlüyüm. Yalan etme Faik. Şifre gel artık demiş. Adam oraya sanki arabesk müzik yapıyormuş kankam da son anda gel artık diye. Gel gel. Gel bakayım. Gel bakayım kanka. Gel kanka. Ha öyle olmaz işte. Beyler bu arada yat lan aşağı. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde destekleyebilirsiniz. Şu arada bir önceki Sans Simulator VS'sini koyuyorum. Ona da tıklarsanız çok sevinirim. Eğer bu videonun devamında bu sefer ben Chara'ydım hep. Bunun devamında benim Sans olmamı istiyorsanız aşağıda yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Sans'ta taktikler ve full win. Full win. Banko full win aynı şekilde çünkü çok proyum. Siz de eğer kendinize bu oyunda pro diyorsanız aşağıdaki linkten Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum şimdilik. Bay bay.